Turan Canımıza son yolculuğu için burada bulunuyorum. Türkiye'den geldik. Turan Başkan Alevi Bektaş Federasyonu'nda genel sekreterlik, genel başkanlık yaptı. Turan Başkan hepimizin önemli bir değeriydi. Bir öğreticiydi, bir yol gösterendi. Alevi örgütlüğünde büyük emekleri, büyük hizmetleri e, oldu. Bizim Turan Başkan'a bugün evet son görevimizi yaptık. Asıl önemli olan bundan sonra Turan Başkan'ın o bilgeliği, o bilgileri, o bize aktar, aktardıklarını yaşatmak önemli olan. Devri daim olsun. Tüm Alevi örgütlüğün başı sağ olsun. Acı hepimizin acısı. Hak eyvallah.
Evet, İsviçre'nin Basel şehrinde, Basel Cemevi'nde bugün sevgili değerimiz e, Turan Eser'i sonsuzluğa uğurladık. Az önce büyük bir tören yapıldı burada. Büyük bir kalabalık da vardı, kitle yoğundu. Türkiye'den gelenler vardı, Avrupa'nın değişik cemevlerinden gelenler vardı. Yöneticiler, başkanlar, canlar vardı. Turan Eser'in her dokunmuş olduğu insanlar bugün burada vardı. Şu an yanımızda Yol T V Genel Müdürü sevgili Özkan Lafatan var. Evet Özkan Bey, siz de az önce e, törendeydiniz. Neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi nasıl ifade etmek istersiniz?
Öncelikle Turan abi kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Buraya katılımlardan da gördük. Avrupa'nın her yöresinden, her kentinden, ülkesinden e, uğurlamaya gelenler vardı. E, Alevi dünyası, e, birçok dostlarımız bir bilge insanla, bir bilge adamını kaybetti. Entelektüel aydınlık yolunu açan değerli bir e, insanını kaybetti. O yüzden de çok üzgünüz. Burada Turan abi deyişlerimizle, kendi nefeslerimizle uğurladık. Kendi istediği şekilde bağlamamızla uğurladık. Ee, ona yakışır bir şekilde uğurladık. Ee, tekrar devri daim olsun. Bütün toplumumuzun ve sevenlerin başı sağ olsun diyorum. Işıklar yoldaşı olsun.
Eyvallah.
Ben Almanya Alevi Derne Derneği'nin bir üyesi, üyesiyim. Aynı zamanda devrimci demokrat bir birey olarak bu faaliyetlerde yer alıyorum. Turan Yoldaş'ı uzun yıllardan beri tanıyorum. Demokrasi mücadelesinde, sokak mücadelesinde iyi bir dost, iyi bir arkadaş, iyi bir yoldaşımızdı. Biz İsviçre Demokrat Halklar Federasyonu olarak da ailemize başsağlığı taziyesinde bulunduk, yayınladık kamuoyuna. Turan Eser zaten bugün zaten bu kitlenin içinde de kendisini gösterdi. Biz devrimciler, sosyalistler helallik deyince yaşamımızda, sağlığımızda birbirimize karşı yaptığımız eleştiri, eleştirileri, öz eleştirileri, hatalarını öz eleştiri vererek bunu yerine getiriyoruz. Ve çok üzgünüz, bedenen aramızdan ayrıldı ama inanıyoruz ki bir tohumdur, bu yeşerecektir. Teşekkürler.
Eyvallah.
İsmim Turgay Çelik. Wiesloch'tan geliyorum.
Wiesloch Alevi Kültür Merkezi Başkanlığı'nı yaptım altı yıl. Hala da bu hareketin bir tarafında mücadele içindeyiz. Yani ne diyelim işte Turan Yoldaş da alıyorlar buradan, uğurluyorlar. Önemli bir kayıp. Ciddi emekleri oldu. Yani bir Alevilerin de bir aydınlanma dönemi oldu. İşte böyle Alevi aydınları bir bir çıktı. İşte Turan Yoldaş da verdiği emeklerle birlikte ölümsüzlüğe giderken de o özlediği, istediği boyutta olması gerektiğini dilediği örgütlü yapısı da burada birlik oldu. Yani o ölümsüzlüğe gittiği bile yani halkı, Alevileri bir araya getirdi. Önemli bir kayıptı. Bu kadar diyebilirim. Turan Yoldaş devrin daim olsun, mekanın gönüller olsun. Işık olacaktır, aydınlık olacaktır. Bu sürecektir. Daha nice Turanlar gelecektir. Aşk ile diyeyim.
Evet, Fransa Alevi Birlikleri Federasyonu F U A F eşit başkanı sevgili Mehmet Gündüz yanımızda. Turan hocamızı, Turan Eser'i bugün sonsuzluğa uğurladık. Siz de az önce buradaydınız. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
Turan Eser canımızı Alevi Hareketi çevresinde tanıdım. Kendisini var eden anlayış ve düşünceleri sonuna kadar savunan, onu geliştiren ve ileriye dönük projeleri olan bir canımızdı. Bir söz var diyor, dilleri süslü, yüreği paslı insanlardan biri değildi. Yüreğinde samimiyet vardı. Bu samimiyetini tüm şey son nefesine kadar e, sürdürdü. Bundan dolayı ailesine ve Alevi Hareketi'ne başsağlığı diliyorum. Geçmiş süreç içerisinde Haziran ayında Alevilikle ilgili bir yazısı vardı. Başlığını söylemek istemiyorum. Tabii bu başlık üzerinden Turan Hoca'yı bu rahatsızlığı sürecinde olmasına rağmen Alevi Hareketi'nin sorunlarına adapte olan bir yapısını gördüğümde sevindim. Benimle paylaştığında, yoldaş bu konuda ne düşünüyorsun? Dedim ki Alevilik eninde ve sonunda sizin gibi arkadaşlarımız, bizim gibi yöneticilerin sürekliliğiyle birlikte bugünkü sorunları çözeceğine inanıyorum. Sen hastalığını düşünmeden bu kadar acı içerisinde bu yazıyı kaleme aldın ama sanal alemde gördük ki saldırıların tozu bitmemişti. Dün ona işte Paralı yazar diyenler bugün anıyorlar. Beni inciten yan da odur. Buradan tüm Alevi dünyasına çağrım şudur. Bugünkü e, faşizmin yanında olmayan tüm güçlerimizin, yazarlarımızın, çizerlerimizin, yol erenlerimizin, kadın ve gençliğimizin birlik şemsiyesi altında tutulması gerekiyor. Burada Turan Hoca'yı tekrar anıyor ve bu istek ve taleplerimizi sonuna kadar devam ettireceğimizi Avrupa Alevi Konfederasyonu bir bileşeni olarak da bu ışıklı yolda bize devrettiği tüm emanetleri sahipleneceğimizi ilan ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiler.
Eyvallah.
Ben Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi kurucu eş başkanıyım. Turan'la hem Avrupa çalışmalarında hem Türkiye çalışmalarında Halkların Demokratik Partisi'nde yürüttüğümüz, Demokrasi Cephesi'nde yürüttüğümüz çalışmalarda dönem dönem yan yana geldik. Bizim için Turan, kadim Alevilik inancının, kültürünün, felsefesinin evrensel değerlere açılan kapılarından biriydi. Sadece Aleviler için değil, bil cümle ezilenler için akıl yürüten, yüreğini çalıştıran, fikrini çalıştıran insanlardan biriydi. Bizim açımızdan kıymette açıkçası bu yönüyle çok büyüktür Turan'ın. Turan bir yandan ayağını bastığı, içinde büyüdüğü, içinde yetiştiği Alevilik kültürünün eşitlik, özgürlük mücadelesini verirken bir yandan da diğer ezilenlerin özgürleşmesi için de ancak ortak mücadeleyi savunan, bu çerçevede de bizimle kendi kimliğini koruyarak, kendi özgünlüğünü koruyarak ama e, o Alevilik felsefesindeki gibi o yol bir, sürek bin bir anlayışını e, genel demokrasi mücadelesine, eşitlik mücadelesine yansıtabilen biriydi. E, biz de sosyalistler olarak, Türkiye'li sosyalistler olarak e, Alevi toplumuna başsağlığı diliyoruz. Alevi toplumunun önemli bir kaybı olduğunu düşünüyoruz e, Turan arkadaşımızın. E, sadece Alevi toplumuna değil, elbette bu az önce saydığım değerlerden dolayı bütün demokrasi mücadelesi verenler açısından önemli bir kayıptır. E, ismi, anısı, mücadelesi mutlaka e, bu topraklarda eşitlik, özgürlük, adalet mücadelesi verenler açısından da yaşatılacak, hatırlanacak bir insandır. E, ailesine, bütün Alevi toplumuna e, başsağlığı ve sabır diliyorum. Anılarıyla yaşasın diyorum.
Evet, şu an yanımızda hem konfederasyonun eski üyelerinden, emektarlarından diyelim, hem İsviçre'deki Alevi toplumunun emektarlarından diyelim, sevgili İsmail Ataş var. Evet, az önce Turan hocamızı sonsuzluğa uğurladık. Siz de buradaydınız, gördüğünüzde. Neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşüncelerinizi nasıl paylaşmak istersiniz?
Ya aslında çok acı bir durum. Ben Turan Hoca'yı bin dokuz yüz seksenlerden sonra tanımaya başlamıştım. Ama asıl onunla buluştuğum nokta doksan üç süreci, yani Sivas katliamından sonraydı. Ben e, Turan Hoca'nın Aleviler açısından e, Derin bir kayıp ama biz biliyoruz ki e, ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil. Dolayısıyla Turan Hoca'nın da bedenen aramızdan ayrılması elbette bizi üzüyor. Fakat e, onun bırakmış olduğu çok önemli miraslar var. Özellikle son dönemlerde, son on yılda Alevi hareketine çok önemli katkıları olmuş ve kadın, gençlik, çocuklar üzerinde çok önemli projeleri vardı, çok önemli çalışmaları vardı. Birlikte bu çalışmaların içerisinde de zaman zaman bulunuyordum ben. Ee, çok önemsiyordum o anlamıyla ve son süreçte de onun yapmış olduğu son projeleri, özellikle işte Aşık Veysel'le ilgili bir e, proje vardı. Onu hayata geçirmişti. Hemen arkasından e, Hacı Bektaş Veli ile ilgili böyle bir çalışması vardı. Özellikle Alevi Hareketi içerisinde e, vermiş olduğu mücadele Demokratik Alevi Hareketi'ne önemli katkılar sunmak içindi. Türkiye'nin demokratikleşmesi ve gelecekte Alevilerin eşit yurttaş temelindeki taleplerinde e, bir iz bıraktı. O nedenle evet aramızdan ayrıldı. Üzüntülüyüz. Buradan hem ailesine hem Alevi toplumunun demokrasi aşıklarının da başı sağ olsun. Temennilerim bunlar. Ben de gerçekten o anlamıyla devri daim olsun, e, yıldızlar yoldaşı olsun, tez dönsün bize.
Eyvallah. Evet, yanımızda Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Kuzey Ren-Vestfalya bir önceki dönem bölge başkanı sevgili Soner Solmaz var. Turan Hoca'yla da birçok çalışmanız da oldu bölge olarak keza geza. Daha önce de yine Solingen Cemevi Başkanlığı yapmıştınız. Orada da onunla ilgili gene çalışmalarınız, faaliyetleriniz oldu. Bugün de burada sonsuzluğa uğurlandı. Sevgili Soner, ne söylemek istersin?
Turan, Turan Hocam'ı e, bugün burada e, uğurlamak, e, hayatımın en zor günlerinden bir tanesini yaşadığımı söylemek isterim. Çarşamba gününden bu tarafa e, e, gerçekten e, Alevi örgütlenmesi büyük bir e, değerini kaybetti. E, şeyi düşünün, e, e, Alevi dünyası bir orman gibi düşünün. E, ve o ormanın e, büyümesi için de bir e, çağlayan bir e, su gerekir. E, bu toplumun da e, bir e, çeşmesi, e, bir çağlayanı, e, o ormanın büyümesine, gelişmesine, e, gençleşmesine e, vesile olan, yıllardır e, bu şekilde çalışmasını yürüten eğitimci, iyi bir Alevi, e, Aleviliği e, gençlere sevdiren, e, Alevi öğretisini doğru şekilde anlatan, e, topluma e, birçok e, eser bırakan bir e, abim. E, birçok kez televizyon programı gerçekleştirdim. E, çok yakın e, aile dostluğumuz vardı. Halen de o şekilde e, bundan sonra da devamlı öyle e, kalacak dostluğum. E, Hep e, içimden e, Turan abi demek gelirdi e, programların içerisinde. Bir gün dedim, e, ben e, neticede gazeteci e, Turan hocam e, ama ben içimden e, Turan abi demek e, geliyor. E, bu toplumun abisi, bu toplumun bilgesi. E, Turan abi merhaba, e, programa hoş geldin diye e, açtım. E, bu şekilde e, programı açmıştım. Yani bu toplumun gerçekten e, Alevi öğretisinin doğru şekilde anlatılmasına vesile olmuş. E, aşıkların, dervişlerin, e, uluların e, yolundan e, doğru şekilde e, giden e, Alevi öğretisine e, ve e, Alevi örgütlenmesine büyük hizmetler olmuş e, Turan hocamızın devri daim olsun. E, başta e, ailesi olmak üzere Hatice abla, e, Oğulcan, e, acılarını yürekten paylaşıyorum. Üç hafta önce ziyaret etmiştik. E, yaklaşık üç hafta oldu. Belki daha üç hafta olmadı. Hastanede e, ziyaretine geldik. E, yanına oturdum. E, paylaşmakta yarar olduğunu düşünüyorum. E, bizler e, Turan abiyle aynı zamanda e, aynı hastalığa e, yakalanmıştık. E, Turan abi dedim, e, hani e, Anadolu'da bir söz vardır. Damdan düşenin halini damdan düşer e, anlar diye. Dedim, biz birbirimizi anlarız. E, senden bana geçmez, benden sana geçmez. Gel biz yan yana oturalım, sohbet edelim dedim. Öyle e, gel dedi, gel seni yine kızdırmışlar anlaşılan dedi. Hep o, o şekilde söylerdi. Yani o şeyde bile, e, darda bile yani beni sakinleştirmeye çalıştı. Ben e, Turan abiyi unutursam kalbim kurusun. E, bu toplum Turan abiyi unutursa gerçekten büyük bir haksızlık etmiş olur. Turan abi de e, bu toplumun bir e, serçeşmesiydi. Onun bıraktığı eserler e, bu topluma ışık olmaya devam edecek. Unutturmayacağız. Biz yaşadığımız sürece bundan sonraki kuşaklar bıraktığı, e, ektiği tohumlar Turan abi yaşatacaktır diye e, düşünüyorum. E, devri daim olsun. E, tüm Alevi dünyasının e, başı sağ olsun.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ve aynı zamanda F U A F, Fransa Alevi Birlikleri Federasyonu'nda diplomasi sorumlusu olan Mark Aslan yanımızda bulunuyor. Evet, az önce Turan hocamızı sonsuzluğa uğurladık. Duygu ve düşüncelerinizi nelerdir paylaşır mısınız?
Duygularımızı kelimelerle dile getirmek çok zor. Gerçekten bugün çok zor bir durumdayız. Ee, o duygularımızı e, dışarı bile vurma e, vurmak için kelimeler yetmiyor. Ben öncelikle e, bu toplumun başı sağ olsun diyorum. Devri daim olsun Turan abinin. Turan Eser deyince e, herkesin yüreğine dokunan, hem kelimelerle e, hem aynı zamanda e, bakışıyla e, bu topluma verdikleriyle dokunan bir kişilikti. E, aslında Turan Eser dediğimiz zaman e, Bir e, sayfalara sığmayacak e, anlamlar çıkarabiliriz. Çünkü Turan Eser bu toplumun otuz beş kırk yıllık e, yükünü çekenlerden birisi. Bu kolay değil. Öncelikle bunu vurgulamak gerekiyor. Daha sonra hem kendi heybesini doldururken hem de bu insanlarımızın, bu toplumun heybesini dolduranlardı. Ben ona e, hem bilge diyorum, e, hem bir e, yani bu topluma bir önderlik yaptı Turan abi. Ve Turan abinin aslında bana göre e, bundan sonra değeri daha çok anlaşılacak. Çünkü o e, tüm cemevlerinde herkese dokundu, gençlere dokundu, kadınlara. Özellikle Avrupa'da yaptığı çok büyük çalışmaları bugün zaten bu erkanda da gördük. Devri daim olsun. E, biz de diplomasi olarak e, gerçekten Turan abiyi o büroda ağırlamayı düşünüyorduk. Ama işte e, olmadı. E, ama bundan sonra Turan abinin bıraktığı yerden hepimiz devam etmeliyiz. Çünkü gerçekten çok güzel bir yolda, çok güzel bir yerde Turan abi devam ediyordu. Devri daim olsun. E, e, o gönlümüzde, kalbimizde ve o bilinçle e, bu toplumda e, kendi yerini alacak zaten. E, sağ olun, teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet, Britanya Alevi Federasyonu Eş Başkanı sevgili Müslüm Dalkılıç yanımızda. Evet sevgili başkan, az önce siz de şahit oldunuz, siz de katıldınız evet. Bu törene. Sevgili Turan Eser'i, Turan Hoca'yı, bilgi adamı, daha doğrusu Alevi örgütleri tarafından öyle de adlandırılıyor, bir eğitmendi. Sonsuzluğa uğurlandı burada, Basel Cemevi'nde. Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Ya e, söylenecek tek bir cümleyle Turan abi e, yıllarca Alevi Hareketi'nde e, bir sürü emeği geçti. Ama bu emek verenlere genellikle ya hoca denir ya yani bir şekilde bir şey takılır ama biz Turan abi hep abi olarak bildik. O e, Aleviliği bazen hani nasıl tarif edersiniz derler ya. E, Turan abi gibi tarif etmek lazım. Herkesin kendi farkındalıklarına saygı duyan, hiç kimseyi incitmeyen, bu yolun öğrettiği gibi yaşamaya çalışan, bunu da gerçekten verdiği derslerde, eğitim çalışmalarında e, gösteren bir e, yoldaş, abi, hoca. Yani çok iyi bir dostu kaybettik. Ama e, şunu açıklıkla söyleyeyim. E, belki Alevi Hareketi bundan sonra bazı şeyleri iyi düşünmeli. Yaşadığı sürece bazı insanlarımızın değerini iyi bilmemiz lazım. Bugün burayı dolduran bütün canlar şunu gösterdi ki Turan abinin ne kadar sevildiğini, toplum tarafından ne kadar e, benimsendiğini, her sahiplendiğini hepimiz gördük. Bu bizi çok mutlu etti. E, Yani söyleyecek inanın çok söz var ama cümlelerin hepsi düğümleniyor. Ee, buradan bütün Alevi hareketinin başı sağ olsun, devri daim olsun, ışığı sönmesin. Turan, Turan abimizi bugün Toprak Ana'nın o güzel kucağına sırladık ama o gönüllerimizde yaşayacak, yaşatacağız. Çünkü onun o öğrettiği, derslerde verdiği eğitimler gencecik çocukların yüreğinde filizleniyor, filizlenecek de. O nedenle de hem Eser ailesine hem Alevi dünyasına hepimizin tekrar başı sağ olsun. Turan abimiz gönlümüzde yaşayacak, yaşatacağız.
Eyvallah.
Teşekkürler.